Selamun aleyküm arkadaşlar. Kış için yaprak koyuyorum şişeye. Birazcık tuz attım içine. Kaynar suya bastırıp oradan hemen alıyorum, şişeye koyuyorum kış için. Şöyle. Sizlere de bir fikir olsun. Tuzsuz oluyor, az oluyor. Hemen direkt sarması da çok basit oluyor arkadaşlar. Şöyle basıyorum. Şöyle. Hazırladım buraya. Böyle. Buradan sıcak suya şöyle yapalım. Çok bekletmeyeceksiniz. Şöyle hemen hayırlı günleriniz olsun arkadaşlar.